Evet arkadaşlar, diğer bir hal olan süblimleşme ve kırağılaşma olayını gözlemleyeceğiz. Bunun için ihtiyacımız olan cezve, naftalin ve cam çay tabağı. Öncelikle naftalinimizi cezveye atıyoruz. Daha sonra ocağı açarak ısı veriyoruz. Süblimleşme olayını gözlemleyeceğiz. Süblimleşme olayı katı haldeki bir maddenin e, direkt gaz hale geçerek e, geçmesiyle oluşan e, hal değişimi. Bekle. Katı bir maddenin sıvı hali görmeden gaz hale geçmesine görüyorsunuz çıkan naftalin katı bir maddeydi. Daha sonra ona ısı vererek gaz hale geçmesini sağladık. Bu olaya süblimleşme diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi naftalin yok arkadaşlar. İçindeki e, ısı, ısı alması sonucunda içinde bulunan naftalin gaz haline geçti. Bu olay süblimleşme.
Son.